Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz sizlere de. Sizler bizim kardeşimiz, dostumuz, yarenimiz, yoldaşımız, refikimiz. Yani gerçekten beraber şu şehirde yol yürüdüğümüz çok önemli kişilersiniz, önemli dostlarımızsınız. Yani esnaflarımızın temsilcilerisiniz. Sizlerle beraber birlikte hem mesleklerin daha iyi yapılmasını hem de sorunların çözülmesi anlamında sizlerle birlikte bunlara çözümler arayan çok önemli kuruluşlar. Biz de tabii şehrin malum belediye başkanı olunca da sizlerle devamlı hep iç içeyiz. Sadece sorunlar anlamında demiyorum. Hep güzelliklerde de hep beraberiz. Acılarımızı beraber paylaşıp, güzelliklerimizi de birlikte paylaşarak külfetleri azaltıp nimetleri hep beraberce çoğaltıyoruz. Yani her yerde varsınız. Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Beni de tanıyorsunuz işte, biz de on yıldır bu memlekette, bu şehirde bir hizmet etmeye çalışan bir hizmetkar kardeşinizim.
Allah sizden de razı olsun.
Ben de başta şehrimin sorunlarını ama esnafımızın da sorunlarıyla ilgili ne zaman gelseniz her zaman ben de elimizden geleni yapmaya da gayret ediyorum.
Allah razı olsun.
Çünkü esnafımızı biz desteklersek, güçlendirirsek ancak şehrimizi de büyütebilir ve güçlendirebiliriz. Ben hep olaylara öyle bakıyorum. Hep de pozitif ayrımcılık yapıyorum esnafımıza karşı da.
Allah razı olsun.
Yani e, tek fedakarlık bizden olsun, tek devletimizden olsun ama aman esnafımız mutlu olsun, yüzleri gülsün.
Allah razı olsun. Evet.
Hep amacımız o. İnşallah da Rabbim de bozmasın.
Evet.
Sizlere de ben hiç ne arındık ne incindik. Hepinize de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Meslek grupları olarak ayrı ayrı hangimizin ne derdi olduysa biz rahatlıkla derdimizi yanabildik. Yani birçok oda başkanlarımız da başka illerde, özellikle büyük şehirlerde belediye başkanlarına ulaşmak hakikaten zor yerler var.
Evet.
Yani biz o konuda çok e, memnunuz. Allah sizlerden razı olsun. Her zaman da esnaflarımızın yanında oldunuz. Biz de size teşekkür ediyoruz. İnşallah yeni dönem içinde başarılar diliyoruz.
İnşallah Allah razı olsun.
Tekrardan Tokat'ta bir dönem daha sizleri görmek istiyoruz. Siz istediğiniz müddetçe biz de istiyoruz yani.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.